Başbakan Tayyip Erdoğan PKK ile yapılan müzakerelerin Barzani ayağını kamuoyuna açıkladı. Erdoğan, bizim muhataplarımız yerli de olur, uluslararası da olur. Nitekim Erbil'le görüştük, görüşüyoruz. Ben de görüştüm, bakanlarım da dedi. Erdoğan, Ergenekon ve Balyoz gibi davaların uzamasının süreci sıkıntıya soktuğunu söyledi.
Başbakan Tayyip Erdoğan, PKK ile yapılan müzakerelerde ABD kontrolündeki kukla yönetiminde devrede olduğunu açıkladı. Lübnan Başbakanı Necip Mikati ile yaptığı basın toplantısında konuşan Erdoğan, Barzani ile bizzat müzakere ettiğini söyledi.
Bizim müzakere edebileceğimiz siyasi muhataplarımız olabilir. Bu siyasi muhataplarımız yerli de olur, uluslararası da olur. Ve uluslararası camiada da Erbil'deki eğer siyasi uzantılar, siyasi muhataplardan istifade edeceksek onlarla da bu işi görüşürüz. Nitekim de görüştük, görüşüyoruz. Ben de görüştüm. Bakan arkadaşlarım da görüştü. Çünkü onlar Irak parlamentosunda, Irak'taki eyalet yapılanması içerisinde yer alan siyasilerdir. Onlarla da görüşmeleri bugüne kadar yaptık, yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte de yapabiliriz. Yeter ki bir karara varalım
Erdoğan, Ergenekon ve Balyoz davalarının uzamasının süreci aksattığından şikayet etti.
ve tutuklu yargılama için gerekçeli şart getirmek suretiyle bu ayrıntılı gerekçeli şartı 3. yargı paketinde ayrıca bunu getirdik ve buna yönelik olarak da adli kontrol uygulayarak tutuksuz yargılama zaten mümkün hale geldi. Fakat buna rağmen maalesef işler bu kadar seri hala yürümüyor. İşlerin bu kadar seri yürümeyişi de bu süreci tabii ciddi manada bir sıkıntıya sokuyor.
Tayyip Erdoğan uzun tutukluluk süreleri içinde yeni bir yasaya gerek olmadığını belirtti.
Muvazzaf olan subaylarımız, astsubaylarımız hepsi yine davet edildiler ve kendileri de gidip ifadelerini verdiler ve ondan sonra da tutuklanarak bunlardan tutuksuz yargılama sürecine giren zaten çok az oldu ve hala bu sürece yönelik de bazı yine adımlar şu anda planlanıyor. Ben bu konuda 4. yargı paketinde yeni bir düzenlemeye gerek yok ama bu anlayışın değişmesi lazım diye düşünüyorum.